Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Beşiktaş'ın gündemine bakacağız. Beşiktaş'ta dün geceden itibaren kelimenin tam anlamıyla bir deprem yaşandı. Yani taşlar yerinden oynadı. Bırakın taşların yerinden oynamasını, taşlar uçurumdan aşağı yuvarlandı. Öyle söyleyebiliriz. Ve gerçekten de yapılan işlemlerin bir kısmında can acıtıcı olaylar vardı. Bir kısmı gerçekten acaba daha doğru yola mı itti Beşiktaş'ı? Hatta bundan sonraki süreçte yeni dalgaların gelmesinin bir uzantısı mı olacak? Tüm bunları konuşacağız. Öncelikle nereden başlayalım? Gelişmelerden başlayalım. Neler oldu? Hasan Arat çıktı, basın toplantısında anlattı. Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerlidir diyelim. Beşiktaş bir ayda dramatik sıkıntılar yaşadı dedi Hasan Arat. Evet, gerçekten üzgünüz diyor ama Beşiktaş taraftarı daha üzgün, onu da söyleyelim ve radikal bir değişiklik yapmak durumunda kaldık dedi. Kendisini geri çekti. Futbol AŞ'yi dörtlü bir gruba bıraktı. Futbol AŞ'nin patronu Hüseyin Yücel oldu. Mete Vardar, Onur Göçmez ve Feyyaz Uçar göreve geldi. Ümraniye onlardan sorumlu olacak. Ancak bu arada şunu da söylememiz lazım. Onur Göçmez istifa etti, geri çevrildi. Ya daha doğrusu yönetim geri çevirdi. Tabii bu olayın gelişmesinin nedenlerini araştırıyoruz diyor başkan ama tabii birçok sebebi var. Bizim söylediğimiz transferde yapılan hata, hocanın inadı, bazı oyuncuların yok sayılması, bunlar gerçekten çok çok önemli. Tabii Başkan Hasan Arat bir yandan da şunu söyledi. Bizi göndermek için, beni yollamak için çok ciddi uğraşlar yapıldı. Hatta son bir saat içinde neler konuşuldu beni yollamak için cümlesini kullandı. Tabii ki bu tür durumlar oluyor. Genel anlamda baktığımızda işler kötü gidince işte teknik direktör, yönetici, sonra futbolcu, sonra başkan, bunlar gerçekten de sorumlular olarak karşımıza çıkıyor.
Hasan Arat hocamızla da konuştuk. Sportif nedenlerle bir kalkışma yaşandığını görüyoruz dedi. Ama işte o sportif nedenler zaten Beşiktaş camiasını ayağa kaldırdı. Taraftar istemezse burada durmayız diyor. Tabii en çok konuşulan konulardan bir tanesi Samet Aybaba konusuydu. Bir gece Samet Aybaba'ya WhatsApp mesajıyla görevden alındığının duyurulması, artı o noktada Samet Aybaba ile Brad Friedel'ın isminin yan yana yazılmış olması da camiada ciddi tepkiye neden oldu. Hatta şunu da söylemek lazım. Samet Aybaba için bir profesyoneldir. Orada durun bakalım kulüpte, yani parayla çalışan bir elemandır cümlesini kullandı ki evet profesyonel ama Beşiktaş'ın kalbi olan oyunculardan bir tanesi. Mete Vardar biraz durumu düzeltmeye çalıştı. İkisini yan yana getirmeyiz tabii ki dedi. Samet Aybaba farklıdır ama sonuçta bu cümle kullanıldı. Onu da söyleyelim. Tabii ayrılacak mısınız cümlesi sorulduğunda da böyle bir durum olursa ben bizzat kendim çıkar söylerim dedi. Rahatsızlığıyla ilgili özel durumum konuşmak istemiyorum dedi. Bunu da söyleyelim. Az önce söylediğim gibi Onur Göçmez'i geri çevirdik dedi. Bu olaylar Samet Aybaba olayından devam edelim. Samet Aybaba'nın Beşiktaşlığını, kaptanlığını geri çevirmez, düşürmez cümlesini söyledi ama yapılan olayın çok sancılı bir olay olduğunu söyleyelim. Ayrıca ben şampiyonluk sözü vermedim dedi. Tıpkı teknik direktör gibi. Oysa bu camiaların başında olan insanlar oralara gelme nedenleri şampiyon olunmasını sağlamak ya da eğer siz baştan 3 yıl 4 yıl görev alacağım, yapılanma süreci gerçekleştireceğim demiyorsanız zaten Sayın Başkan mutlaka şampiyonluk sözü vermiş oluyorsunuz. Bir takım dedikodular var. Onlar sevimsiz. Londra'da ev yazanlar. Onlar belge getirsin dedi. Yani bunlar gerçekten de olmaması gereken durumlar. Onu da özellikle söylemem lazım. Ve sadece Beşiktaş'ın yaşadığı bir süreç değil, sporun içerisinde bunlar var. Manchester City ve Real Madrid'e bakın, onlarda da yaşandı. Özellikle City'de yaşanan durumu anlattı. Feyyaz Uçar'ın açıklamaları var, ondan da bahsedeceğim. Hemen şöyle devam edelim. Maaşlarla ilgili bir soru, maaşlar ödeniyor mu diye sorulduğunda bu haberler doğru olabilir. Bu sıkıntıları her kulüp yaşıyor diyor. Şimdi alın size bir neden daha oyuncuların performanslarıyla ilgili, maaşla ilgili. Van Bronckhorst'la devam edip etmeme konusundaki son kararda Hüseyin Bey verecek dedi. Hüseyin Bey artık futbolun patronudur dedi. Ama her şeye rağmen ben işin başındaki kişiyim. İstediği kadar bağırsınlar, sosyal medyadan Beşiktaş yönetilmeyecek cümlesini kullandı. Şimdi bunun üzerine Maçla ilgili de söyleyeceğim ama bunun üzerine Feyyaz Uçar'ın bazı açıklamaları var. Feyyaz Uçar'a şu cümleler kullanıldı. Yani orada kaptan Samet bir şekilde gönderiliyor ve gönderiliş şekli çok hoş değil ama sen orada kalıyorsun cümlesi gerçekten de Feyyaz Hoca'yı da bir hayli üzmüş olacak ki o da bir açıklama yaptı TRT'ye, onu söyleyelim. Transferde hamlelerimiz olacak dedi. Hocamızın istediği oyuncular var. Yani transferle ilgili yine yola devam edeceğini söylüyor. Devre arası da ayrılacak oyuncular var diyor. Yani Beşiktaş'ta bir kabuk değişimini devre arasında göreceğiz. Yani Beşiktaş şunu yapmıyor. Ya zaten bu sezon gitti, o zaman yapacağımız bir şey yok, boşu boşuna masraf yapmayalım demiyor Beşiktaş anladığımız kadarıyla. Samet Aybaba benim yönetimde devam etmemin uygun olduğunu söyledi diyor. Yani demek ki bir istifa düşüncesi olmuş ki hayır demiş Samet Aybaba, sen orada devam et, orada bulunman gerekiyor demiş. Ve ayrıca da şunu da söylüyor. Ben yine arayacağız, yine ona danışacağız ama futbolda böyle şeyler var cümlesini kullandı ki bu da işin bir başka noktası. Tabii ki şunu söyleyelim, Maccabi kadrosuna geçeceğiz ama öncesinde hocanın cümlelerinden isterseniz devam edelim. Birkaç gündür zor günler geçiriyoruz diyor hoca. Yönetimde daha iyi bir gelecek için bu kararı aldı ama her şeyin biteceği nokta neresidir? Her şey nerede biter dedi. Mutlaka her şeyin biteceği nokta alacağımız bir galibiyet dedi. Bunu söyleyebiliriz. Tabii hocaya sorulan sorular içerisinden çektiğim birkaç nokta var. İnsanların görevlerinden ayrıldığını görmek gerçekten üzücü diyor. Yani Samet Aybaba ile Brad Friedel konusuna söylüyor. Ve kendisiyle ilgili durumu da şöyle açıkladı. Hoca olarak mümkün olduğunca çalışmak isteriz diyor. Skor odaklı bir sporun içerisindeyiz. Bu ne demek? Yani skorlar böyle devam ederse bu maç, bir dahaki Hatay maçı benim için de tehlike çanları çalıyor anlamına geliyor. Ve Maccabi kadrosundan da biraz bahsedelim. Bir iki tane de maçla ilgili cümle söylememiz gerekiyor. Beşiktaş'ta Maccabi kadrosunda sadece Ernest Muçi yok. Necip Uysal zaten biliyorsunuz uzun süreli yokluğu var. Ve bir yandan da şöyle söyleyelim. Braga 2, Tel Aviv 1, Tel Aviv 0, Midland 2, Tel Aviv 1, Real Sociedad 2 ve Ajax 5, Tel Aviv 0. Yani şöyle söyleyelim, 4 maç oynamış şu ana kadar. Bu maçların hepsini kaybetmiş. 0 puanla 35. sırada 36 takım arasında bir takımla karşılaşacak. Belki de bu Beşiktaş için en iyi kurtuluş reçetelerinden biri. Yani bir rahat nefes alma, hayat öpücüğü diyeceğimiz bir bölüm olarak görülüyor. Peki Hasan Arat'ın açıklamalarından sonra camiada neler oldu, onlardan da bahsedelim. Camiada bir hareketlilik başladı. Yani yönetim değişimiyle ilgili bir hareketlilikten bahsediyoruz. O hareketliliğin içerisinde Fikret Orman'ın açıklamaları var. Beşiktaş'ta başkan adayı çok dedi. Zaten Serdal Adalı'nın bu noktada belki yönetimle çok sıkı bir diyaloğu var ama Hasan Arat bıraktığı takdirde Serdal Adalı'nın da başkanlık konusunda çok net bir şekilde istekli olduğunu ve çalışacağını söyleyebiliriz. Onu da söyleyelim. Ve genel anlamda Beşiktaş'ın şöyle bir bugün yaşadığı depremi size anlatmaya çalıştık. İçinde yaşanan perde arkası olaylarla birlikte beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.